Burada bir if döngümüz var. Radio available. Yani benim radyo modülümle alakalı herhangi bir bağlantı veya işte başka herhangi bir sorunum olmazsa eğer bunu döngünün içerisine girebiliyorum. Burada char değişkeniyle A B C değişkenimi tanımlamışım ve işte radio read deyip A B C verisini okumuşum. Burada switch modunu değiş şeyini kullanmışız. Ee, buna ne denir tam olarak bilmiyorum şu anda. Switch değişkenini kullanmışız. Bizim için burada A B C'yi biz taşıyıcı case olarak kullanıyoruz ve A B C verisinin yanında gelen veri bizim için önemli. Yani A B C bir, iki, üç diye gönderdik yani verici kısımda. Mesela ne dedik? Kontrol butonuna basarsan eğer A B C bir verisi gitsin karşıya dedik. Fire butonuna basarsak eğer A B C iki verisi gitsin karşıya dedik bu kısımda. Biz aynı şekilde A B C verisi geliyor alıcı kısma. Ama burada bizim için önemli olan o bir, iki, üç dediğimiz kısım. Eğer biz bir verisini gönderiyorsak A B C'nin yanında ne demişiz? Mavi ledi yak, buzzer'ı öttür. Mavi ledi yak, buzzer'ı öttür. Bu sayede biz ne yapıyoruz? Ma- kontrol butonuna bastığımızda alıcı ve verici arasında kablosuz iletişim olup olmadığını gözlemlemek için böyle bir sistem yapıyoruz. Yani ben kap- alıcı ve modülde iletişim menzili içerisinde miyim? Bunu bu sayede anlamış oluruz. Yani butona basıyoruz. Alıcı modülümüz ötmeye başlıyor. Ama benim A B C'nin yanında taşıdığım veri iki ise, yani ben karşı taraf, verici tarafında ateşleme butonuna bastıysam buna girmiyor. Çünkü buna girmez. Çünkü A B C'nin yanında taşıdığı veri iki. Case ikiye geliyor. Burada ne yapıyor? M M O S'u, yani MOSFET'imizi high durumuna geçiriyor. Yani MOSFET'ten bir akım akıyor. Buzzer'ımız ötüyor. Bunu on saniye boyunca yapıyor. Yani on saniye boyunca MOSFET'i açıyor. Burada ne oluyor? MOSFET'te bir akım geçebilecek seviyeye geliyor. Gate'ini sürdüğü için. Ne oluyor? Bu sefer ateşleme fitilim ateşlenmiş oluyor. on saniye sonra buradan çıkıyorum ve break komutuyla kırıyorum burayı. Low'a çekiyorum MOSFET'imi de buzzer'ımı da kırıp çıkıyorum. Ve tekrar bir sinyal gelmesini bekliyorum. Alıcı kodumuz da bu şekilde. İki tane
Verici devremiz bu şekilde oldu. Bunu verici devreyi beslemek için dört tane alkali pil kullandım. Bunlar altı volt ediyor. Bu böyle bir yerleştirdim ama şu an siz iyi göremiyorsunuz ama yerleştirmek zorundaydım. Burada voltaj regülatörümüz var. A M S L M yetmiş sekiz sıfır beş. Bu de-, de-, devrenin alt kısmında A M S on bir on yedi var. Şu an gösteremiyorum ama verici de alıcı kısmında göstermeye çalışacağım. Burada, e, N R F yirmi dördümüz var. Burada Atmega üç yüz sekiz, üç yüz yirmi sekiz P işlemcimiz var. Burada buzzer'ımız var. Burada bir buna roket switch dediğimiz anahtarımız mevcut. Bu fire butonumuz, bu kontrol butonumuz. Şöyle hızlıca bir çalıştıralım. İşte ilk çalışma uyarısını verdi. Kontrol butonuna bastığımda böyle bir uyarı alıyorum. Fire butonuna bastığımda böyle bir uyarı alıyorum. Bunu kapatalım. Şimdi de Hemen hızlıca alıcı devremizi inceleyelim. Burada N R F yirmi dördüm. N R F yirmi dört için şematik kısmını incelerken bahsettiğimiz yirmi iki mikrofaradlık kapasitörü buradaki artı ve eksi pinlerini yukarıdan bağladım. Çünkü bunu bağlamadığımız zaman, e, sıkıntı çıkabiliyor. N R F yirmi dört üç nokta üçün birazcık altına veya üstüne çıktığında haberleşmede sorunlar çıkabiliyor. Burada MOSFET'im var. Burada dirençlerim. Bu bahsettiğim birer megaohmluk dirençlerim var. Burada Atmega üç yüz yirmi sekiz P için işlemcim burada. Onun için gerekli olan kristal ve yirmi iki pikofaradlık kapasitörler burada. Burada beş volt voltaj regülatörüm. Burada ise üç nokta üç voltluk voltaj regülatörüm var. Burada ben herhangi bir probleme karşı şematikte yoktu ama, e, on amperlik cam sigorta yerleştirdim. Bu direkt güç hattına bağlı. Yani pilden yüksek akım on amperden fazla çekilmeye çalışırsa eğer pillere zarar vermemek için buraya bir cam sigorta ekledim. Bunu tamamen size kalmış bir şey, eklemeyebilirsiniz. Burada klemens ise ateşleme fitilini bağlayacağımız klemens. Şematikte de gördüğümüz kırmızı ve mavi led burada. Aynı şekilde bir anahtarım da alıcı devrem de mevcut. Şimdi ateşleme fitili bağlı değil. Bağlı değilken sistemi çalıştıralım bir. Bekliyoruz. Ateşleme fitili bağlı olup olmadığı uyarısına gelecek. Bu uyarı sayesinde bize ateşleme fitilinin bağlı olmadığını söylüyor. Sistemi kapatalım. Bu ötmeye çünkü sürekli ötmeye devam edecek. Kırmızı ledimiz sistem hep full açıkken sadece sistemin çalıştığını anlayalım diye bir kırmızı led. Mavi led ise alıcı kısımdan gelecek sinyali verecek bize. Şimdi buraya bir tane ateşleme fitili bağlayıp devreyi inceleyelim. Ateşleme fitilimizi bağladık. Böyle bir tane kutu içerisine koydum ki hani ateşleme fitilini ateşlediğimizde etrafa herhangi bir zarar vermesin diye. Şimdi şöyle kablosunu biraz daraltalım. Şöyle koyalım. Birlikte inceleyeceğiz. Şimdi ateşleme fitilini bağladığım için az önceki sistemi çalıştırdığımdaki gibi sürekli bip bip uyarısı beklemiyorum. Bu sefer bir iki kere bip bip sesli uyarı vererek bize ateşleme fitilinin bağlı olduğunu söyleyecek ve bundan sonra herhangi bir uyarı vermeyecek. Şu ledlerimi de buraya koyayım. Şöyle sistemi biraz bu tarafa alayım ve çalıştırayım. Şimdi sistemim çalışıyor. Bekliyorum. Sustu. Yani bu bize burada bir fitil bağlantısı olduğunu söylüyor ki zaten bağladık. Bağlantımızdan da eminiz ki bu devreye elektronik olarak bu fitilin bağlı olduğunu gösteriyor. Şimdi şurada şöyle koyalım. Kumanda devremizi çalıştıralım. Şu ledlerimizi şuraya alalım. Şöyle elimize alalım. Bu alıcıdaki ledlerim. Şimdi kontrol butonuna bastığımda N R F'ler arasında bir veri haberleşmesi olduğunu anlamam için alıcımda da bu ses ötecek. Vericimde de ses ötecek. Bundaki mavi ledim yanacak. Bundaki mavi ledim de yanacak. Ama ateşleme fitilim ateşlenmeyecek. Bundaki kontrol, yani mavi butona basıyorum.
Gördüğünüz gibi ikisinde de buzzer ötüyor. Alıcı da mavi ledim yanıyor. Bunu şunun için yaptık biz. Alıcıyla verici arasındaki haberleşmenin olup olmadığını anlayalım ama ateşleme fitilini ateşlemeyelim diye böyle bir sistem yaptık. Şimdi kırmızı butona bastığımda on saniye boyunca ötecek buzzer'ım ve on saniye boyunca MOSFET'im açılarak bu iki S pildeki gerilimim ateşleme fitili üzerinden akacak ve ateşleme fitilim ateşlenecek ki şu anda ben butona bastıktan sonra hemen ateşlenmesini bekliyorum. üç, iki, bir, ateşle. on saniye sonra sistemim susacak. Susmasını bekliyorum. Sustu. Ve devremiz başarılı bir şekilde çalıştı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Esenlikle kalın.
Paraşüt açacak mı hemen göreceğiz.